Evet, şu an canlı yayındayız. Bir ara düştük serverdan. Sıkıntı yok, tekrar bağlandık. Şimdi size tanıtacağım oyun 2012'nin, çok eski değil, çok yeni de değil ama 8 bit retro konusunda benim sevdiğim oyunlardan birisi olan bir oyun. Çok fazla kimse bilmez bu oyunu. Çok fazla oynanmış zannetmiyorum da. Kongregate diye bir tane oyun sitesi vardı. Daha bu Steam'ler, mitimler falan daha ünlü değilken Flash oyunları Kongregate'den, Armor Games'ten falan oynardık. O zamanlardan aklımda kalmış güzel oyunlardan birisi. Adı Mars Commando. Mars Commando sevdiğim bir oyun. Müzikleri de sevdiğim bir oyundur. Şöyle veriyorum bakalım. Evet. Olayımız, Mars'a gitmişiz. İlk adımımızı atmışız. İlk adımlarda başımıza gelenler. Sistem başlıyor. Armor Games'in desteklemiş olduğu bir oyun aynı zamanda. Artık bu oyunlar kalmadı. Cidden bu oyunlar kalmadı. Şöyle biraz sesi alalım. Evet. Olayımız şu. Dünyanın ağzına sıçmışız. Dünyadan çıkıyoruz. Suyu Mars'ta bulmuşuz. Mars'a ilk adımlarımızı atıyoruz. İşte yıl 2049 senesi. İşte dünyanın ağzına sıçtık. Gidiyoruz, Mars'ta su bulduk. En yakın su Mars'ta var. Mars'a bir koloni kuralım diyoruz ama daha adımımızı atar atmaz olaylar başlıyor. Daha kafamızı uzatıyoruz. Yaratıklar hayırdır sen diyor. <laughs> Evet, birinci gün Stage 1.
Gördüğünüz gibi şurada düşmüşüz, yapışmışız yere. Uzaylıları gördük. Karşıdan bize doğru gelecek. Ne yapıyoruz? İlk bir tane adamımızı çıkartıyoruz ve ortaya atıyoruz. Kardeş sen şurada ortada dur. En azından gelene geçene sıkarsın. <coughs> Bu arada oyun içerisinde kontrol, adamların kontrolü bizde değil. Tek kontrolümüz bizim şu ortada uçan uzaylıda. Uzaylı değil, robotta pardon. Bu robotla gelen uzaylıları Marslılara sıkabiliyoruz ya da kendi elemanımıza life basabiliyoruz. Bizim elemanımızın bir bölgesi var. O bölgeye adımını atanlara sıkmaya başlıyor zaten. Şöyle biz elemanı destekleyelim. Biz destekledikçe hem atışı hızlanıyor hem life'ı yükseliyor. Bu arada biz de yardım edebiliriz. Lan. Heh, okey. Tamam. İlk wave'i en azından geçtik. Konuyu anladık. Paramız 74 dolar ama ikinci bir adam getirmek 250 dolar. Tabii el bombası atan bir tane getirmemiz 125 dolar. Bu wave'i de bu şekilde geçireceğiz. İleride shop için duvarlar açmamız gerekecek. Shop'ta duvarlar açmamız gerekecek. Bu duvarlarla önümüze set çekeceğiz. En azından gelen uzaylıları belli bir yöne doğru yönlendirmek için. Evet. Start wave. Bu arada gelenlerin de şurada görebiliyoruz. Nasıl gelecek? Yukarıdan mı aşağıdan mı gelecek? Ortadakiler büyüklüklerine göre daha güçlü oluyorlar. Parlaklıklarına göre daha güçlü oluyorlar. Yapıştır. Şu böcükler gelene kadar en azından ben şunlara bir vurayım da. Ya ölsene. Sık. Vur kafasına sık. Ya silah doldurma olayı çok yavaş. O arada ben de yardım etmem gerekiyor. Lan. Aha böcekler kaçtı. Aha böcekler kaçtı.
Why me? Evet, şimdiki wave'de bayağı bir kalabalık gelecekler. Hem yukarıdan hem aşağıdan gelecekler ama paramız ne olmuş? 246 olmuş. Bizim adamın yanına bir tane daha adam koyabiliriz. Bu da en azından bir el bombası atar, bir şey atar. Şunu kapatabiliyoruz değil mi? Evet. Şimdi baba, seni şöyle koysam, gelene geçene atsam, seni nasıl olsa taştan geçemeyecekler. Şöyle koysam, ben de geri kalanı ayarlasam. Gönder gelsin. Yapıştır, yapıştır. Yapıştır pompalıyı, yapıştır. Kaçırma böcekleri. Aşağıdaki kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Lan kaçıyorlar. Allah kaçıyor. Lan kaçma. Allah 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 Allah. Kaçırdık. Bu arada kaçırdığımız her uzaylı bizim base'imizden bir life götürüyor. İki tane böcek kaçırdık. 10 HP'miz gitti. Şimdi gelen yavaş uzaylılara sıksam ben ne yapacağım yani? Böcekleri kaçırdınız. Yani en azından iki tane daha uzaylı için. Şimdi 470 paramız var. Nedenmiş? Müzik senin sesini bastırıyor. Oyunun sesini bir tık kısalım. Şöyle oyunun sesini aldım. En azından daha, daha rahat duyuyorsunuzdur beni. Oyuna geri döndük.
Evet. Bir tane daha pompalı mı alalım? Yoksa makinalı mı alalım? Bu arada takım olarak 4 tane eleman alabiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. 4 eleman alabiliyoruz. İlk başta tabii. Daha sonra bunları upgrade ediyoruz. Çoğaltıyoruz. Bu arada buradaki düğmede aşağıda bir tane düğme var. Rezerve edip adamı geri getirmek. O da bayağı bir para harcıyor. Onu öğrenmiş olduk. Bir tane daha makinalı alayım da. Hep kaçıyor şuradan. Şimdi nereden gelecekler tam olarak? Yukarıdan aşağıdan. Yukarıdan ve aşağıdan gelen bir ekip olacak. Makinalıyı al demiş Cansel. Evet, makinalı makinalı. Şöyle pompalıyı şöyle koyalım. Şuralardan kaçırmayız artık ya. Bu taşlar da tam öyle bir yerde ki Allah'lık ama. Sen de ortadan pompalıyla yapıştır herkese. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Hadi babam. Hadi babam. Sizi bekliyoruz. Buyurun efendim. Hoş gelmişler. Hoş gelmişsin. İyi bari iki tane ben sıkayım yani. Sizi bekliyorum şu an. Abo. Geldin mi kendine? Heh, geldi. Sık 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 sık. Vur kafaya, vur kafaya.
Kaçırma bak, makinalıyı şarjörü doldururken kaçırıyorsun. Alttan üstten böcükler gelmeye başladı zaten. Kaçırma. Bak şu böcekleri kaçırma, kurban olayım. Aha gitti böcek. Kaçırma bak, bak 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 kaçıyor. Tamam. Sıra sıra tren gibi gelin. Bu neymiş? Ha, life basma. Çok gereksiz bir şeymiş yalnız. Bütün param gitti. Hadi canım ya. Şu an çok gereksizdi yani oradaki life. Olsun, gene 600 paramız var. Bu ortalık bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. Şu kısım. Buraya nasıl yapalım? Levelleri de yükselmiyor ki daha. Levelleri de yükselmiyor. Bir pompalı daha alayım yanına. Ortadan kalabalık gelecek bayağı bir. Şimdi kalabalık ortadan gelecek. Şuradan bir öbek gelir ise, aha ben bunları şuraya koysam. Şöyle. Aha şöyle. Deneyelim bakalım. Şu böcekleri kaçırmayın ortadan da. Gerisini hallederiz. Şu böcekleri kaçırmayın. Aha şuraları, şuraları. Abo nasıl geliyorlar? Siz ne biçim Marslısınız siz, bu kadar nasıl ürediniz ya? Anam. Anam benim adamı yiyecekler. Kaçtı kaçtı böcek kaçtı. Böcek kaçtı, böcek kaçtı. Sen nereye gidiyorsun? Zombi misin, uzaylı mısın? Hoppa.
Ortada bir tane parlak var yalnız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl bir yaratık gelecek hiçbir bilgim yok. 500 PVC. Barikat. Barikatı nereye koyabiliriz ki? Öyle bir yığın gelecekler ki. Yani ortadan bir yaratık gelecek. Sağdan soldan gelecekler. Başka eleman alamıyoruz. Bunları level arttıramıyoruz. Bunları bir level yapamıyoruz. Bunların levelini biz ne zaman arttıracağız acaba? Kendileri mi leveli artıyor? Vallahi hatırlamıyorum bile. Yeni eleman alamıyoruz. Artık iki pompalı iki makinalıyla devam edeceğiz. Ortaya ben bir tane şundan koyayım. Bu gelenleri sadece buraya mı koyabiliyoruz ya? Hayda, ben ileriye atarım, şuraya bir yere atarım diye düşündüm. En azından şurayı kapatalım da. İyi ver, bir tane daha ver, bir tane daha alayım. Paranın içinden geçtik zaten paranın. Sadece 1000 dolar iki tane kutuya para mı verilir? Yazık ya. Yazık yazık. Şu kısmı eğer sokabilirsem onları katliam yaratırım. Evet. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım gel. O parlak şey şuymuş. Şu gelen bir şey. Elinde balyoz mu var ne var? Tövbe bismillah. Şuna sıkın biraz ya. Ah, tam böcükler de zamanında geldi. Anam. Şu elemanı yiyecekler benim kesin. Hadi be. Ya, sen de onun üstüne öl. Aferin sana.
Ya şu saatten sonra böcük gelse ne olur? Uzaylı gelse ne olur? İşte oyundayken müdahale edemiyoruz hiçbir şeye. Hadi bakalım. Druid Basic modda. Diğerlerini açamıyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Evet. Öldü. Ve Amerikan bayraklı. Neden? Hiç şaşırmadım. Amerikan bayrağı hemen. Bunu diriltemiyor muyuz? Diriltemiyoruz. Retire yaptık. Allah rahmet eylesin. Yenisini aldık koyduk. Ya. Ölenin yeri doluyormuş demek. Ya. Şöyle varillerin arkasına saklayacağız demek ki bunları. Al bir tane daha. Şimdi. Gelen geçemez, aşağıya doğru kayar. Gelen geçemez, aşağıya doğru kayar. Gelen geçemez, yukarıya doğru kayar. Ortaya da birisi gelirse onlara da sıkarız. Güzel. İyi. Hoş. Haydi bakalım. Gel baba. Gel baba. Anam kastı. Balyozlu geliyor gene. Geliyor gene, balyozlu geliyor. Oo, bir de iki taneymiş. Bakmayı unuttuk biz kim nereden geliyor diye. Ortaya koyduk iki tane varili.
<laughs> Muhteşem. Harika. Harika.